Şekil 1'de verilen kare biçimindeki ABCD kağıdında DE 6, şurada 6, BF 9 birimdir. Bu kağıt CE ve CF doğru parçaları boyunca şekildeki gibi katlandı. Karenin BC kenarı ve DC kenarı şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Buna göre ABCD karesinin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar karenin bir çevresine x dersek, bir kenarına pardon. Burası o zaman x eksi 6, burası da x eksi 9 olacak. X eksi 6'ya x eksi 9, burası 6, burası da 9 olmuş oluyor. Pisagor'dan bunun karesi, bunun karesi, bunun karesine eşit. Şöyle yapalım. 6, 9 daha 15, 3 çarpı 5. O zaman 3, 4, 5 üçgen olmuş olsa x'e kaç verirsek? X'e 18 verirsek bakalım deneyelim. Yoksa Pisagor'dan da direkt alabiliriz. Burası 9 olur. 18'den 6 çıkarsa 12 olur. 3 kere 4, 3 kere 3, 3 kere 5, 3, 4, 5 üçgen oluyormuş. X 18 sağladı. O zaman bir kenarımız 18 birimmiş. Karenin çevresi diyor. Bunu 18'i 4 ile çarparsak 32, 4, 72 birim olmuş oluyor. Cevabımız Ceyhan'mış.